Deniz havası, orman havası harman olmuş. Nikah kıymış. Yeşille mavi. Çatalzeytin doğmuş. Şair böyle söylemiş. Gerçekten. Çatalzeytin için ben de bir şeyler söylemek isterdim ama bu sözün üstüne çıkmak zor olacak gibi geliyor. İsmi de aklımdaydı ama unuttum. Tebrik ediyorum kendisini. Gerçekten şu orman havası, şu ormanlar ve aşağıda deniz gözükmeye başladı. Çatalzeytin'e giriyoruz şimdi. İnternette pek çok Çatalzeytin videosu var gerçekten. Abana'dan daha fazla. Ginolu koyuyla kalesi.
Abana'nın en önemli özelliklerinden bir tanesi gün batımının denize battığı geniş bir alanda izlendiği nadide bir Köşe alan.
Evet, alan. Alan geniş.
Yani özellikle sırf gün batımını izlemek için gelen turistler çok olduğunu biliyorum yani Abana.
Evet, gerçekten.
Yani biz de demin biraz daha beklemiş olsaydık o gün batımını izleyecektik ama bu kadarmış yani biz de nasıl.
Bugün de ama sanki hava bulutlu gibi bir dalgalar vardı. Acayip dev dalgalar vardı.
Hırçın bir dalga değil mi?
Ya.
Acayip hırçın bir dalga. Yani şöyle ürkütücü.
Evet. Şimdi şu ormanlar, yani yukarıda dağ köyleri var özellikle. Ya burada zaten etin ve balığın ucuz olduğu, etin lezzetli olduğu bir coğrafyadan bahsediyorum. Çatalzeytin'deyiz şu anda. Yaklaştık kaç
İnşallah nasip olursa böyle bir kuyu kebabı falan türü bir şey Allah nasip ederse yeriz orada da.
Bakalım orada artık kimler?
Bakarız yani oranın meşhur şeyleri. Et de bir de şu var, çok pahalı değil oralarda. O da onu da tırnak içerisinde belirtelim onu da. Yani et ürünleri biliyorsunuz çok pahalı ama bazı Anadolu böyle özellikle et kültürünün olduğu yerlerde biraz daha sübvanse ediyorlar yani onu.
Evet. Evet, Yusuf Hocam, Yusuf Türker, kendisi sanatçı ve öğretmen arkadaşımız. Çatalzeytin'e bizi getirdi sağ olsun aracıyla. Zaman zaman zor yollardan geldik ama özellikle İnebolu'dan sonra bir anda kilometreyi de az bulduk. Daha çok söylemiştim ben. O anda rahatladı gerçekten. İnebolu'dan sonra sorun yok yollarda. Cide'den sonra bir sorun başlıyor. Özellikle Neydi o? Kurucaşile'den sonra.
Ha, Kurucaşile.
Orada bir belediye var. Ne belediye? Güven mi? Doğan mı?
Doğancılar.
Evet, Doğan Pınar mı?
Efendim?
Doğan Pınar gibi bir şeydi herhalde.
Doğancılar petrol diyorlar ya, Doğancılar herhalde.
Doğancılar, evet. Ondan sonra zaten orada kahve içtiğimiz, çay içtiğimiz kahveci çocuk arkadaşlar artık o zorluğun kalktığını söyledi. Gerçekten isabetli yorum. Pek çok yolu sorduk ama pek fazla da tutarsız cevaplar da aldığımız oldu. Abana'dan itibaren sahil kenarından gelmiyoruz. Dikkat edelim. Ormanlık yeşil alandan geliyoruz ki bu geldiğimiz herhalde en yeşil, yani dağlarda bile belki yeşilin bu kadarını belki görmedik. İnanılmaz bir yeşil. Çünkü yolun sağında solunda tepeleri, dağları saymıyorum. O yüzden daha çok dedim. Yoksa tabii ki Kastamonu iklim örtüsüyle, çam ağaçlarıyla, Kastamonu Kaz Dağları'yla zaten ve Çatak Vadisi işte dünyaca ünlü mesire yerleriyle inanılmaz bir yer ama 17 kilometre niye bitmedi?
O çekmeme herhalde şanzımandan dolayıymış.
Çatalzeytin girişine biz de biraz yavaş giriyoruz aracımızla. Aracımız yoruldu tabii.
Şanzıman ışığımız da yandı bu arada.
Şanzımanla ilgili bir sorun yaşamamak adına. Evet.
Evet, o kadar kilometre geldik, yanmadı ama şimdi demin
Orada bir fırın mı yakmışlar hocam? Yok.
efendim
Fırın gibi geldi sanki. Trafik levhası parlıyor.
elmas.
Evet. Deniz aşağıda. İşte deniz havasıyla orman havası harman olmuş. Nikah kıymış yeşille mavi. Çatalzeytin'de olmuş. Ya yol güzel, yol güzel, gayet güzel. Yolumuz gayet güzel. Evet. Hafif hafif bir yükselme var. Sanıyorum bunun bir inişi olacak büyük ihtimalle. Evet, Çatalzeytin'e her an girmeyi bekliyorum aslında. Şu anda Burada acaba fındık yetişir mi? Evet, Çatalzeytin gördüğünüz gibi 8 kilometre, Sinop 110 kilometre. Demek ki Çatalzeytin ile Sinop arası 102, Kastamonu 101 kilometre. Çatalzeytin Sinop'la Kastamonu'nun tam ortasında. Kastamonu'ya 1 kilometre daha yakın, 101 ve 102 kilometre mesafede. Zaten Çatalzeytin'in bir bölümünün Sinop ilinde olduğu söylenir. Yani ilçe değil de bazı köylerin Sinop'a dahil olduğu söylenir. Yani söylenir derken öyleymiş. Biz de Çatalzeytin'le ilgili bilgilerimiz tabii ki taze. Daha önce ilçenin isminden varlığından haberimiz değil. Ama bu ilçeye görev yapmaya geldiğimiz için artık nereye geliyoruz, ne yapıyoruz? İşte çıktığımız yeri şimdi iniyoruz. Çatalzeytin'e giderken. O rampadan sonra inişi var. Ve deniz seviyesine ineceğiz tekrar. Demek ki deniz kenarı boyunca evet coğrafya uygun değil. Zaten bir arkadaşın videosunu seyretmiştim. Çatalzeytin'den Abana'ya deniz kenarından yürüyerek gidiyordu. Öyle zorlu yollardan gidiyordu ki denizde kayalardan falan. 10 bölümünü falan seyretmiştim. Devam vardır herhalde. Abana'ya ulaşıyor sanıyorum. Evet, yukarıda bir köprü, köyler var. Artık zaman içinde sanıyorum bu köylerin de ismini öğrenip köylere açılma.
Artık sizin sınırlara geliyoruz hocam.
Köylere de açıl. Ha?
Artık sizin sınırlara geliyoruz yani.
Evet, şu an
Her an Samancılar bitti.
girdik zaten.
Herhalde tahmin ediyorum artık sizin sınırlara geldik gibi.
Şu anda muhteşem bir şekilde bizi Çatalzeytin karşıladı bile.
Evet.
Evet. İleride ilçeyi de gördüm ben. Çatalzeytin kızları, kumda gizli izleri, sakın çirkin sanmayın. Güneş yakmış gözleri. Yüzleri sakın.
Yüzleri.
Ama hangi güneş? Bilmiyorum tabii. <laughs> Çirkin demiyoruz tabii. Güneş de yok. Güneş yakmış yüzleri diyor. Çatalzeytin kızları, kumda belli izleri.
Evet, göründü herhalde. Şuradan göründü.
Sakın çirkin sanmayın.
Sizin belde göründü. Deniz kenarında.
Güneş yakmış yüzleri. Evet.
Evet.
Şimdi bizi öncelikle büyük ihtimalle Ginoğlu koyuyla Çatalzeytin Kalesi karşılayacak büyük ihtimalle. Yukarıdaki köye bakar mısınız, minareye? Yani oralardaki rakım ve yükseklik, atmosfer. Yani burada insan akciğer hastalığı yaşamaz. Mümkün değil yani bu temiz havada akciğer hastalığı yaşamaz. Evet, isabetli güzel bir yere geldiğimizi anlıyorum ben. En azından Abana'dan daha güzel olduğunu da gördüm en azından. Önce Abana'yı görmüş biri olarak.
Düz yolda çekmiyor işte. Şanzıman işte olay
Yandı mı ışık?
Tabii canım. Diyorum ya, düz yolda bile bazen. Demin zorlandığını oradan anladım. Şişmiş yani demek ki. O bir şişme mi yapıyor, ne yapıyorsa. Neyse.
Toparlar ama.
Yani dinlendirince toparlıyor da. Ne olur artık bu arızaya geçecek, edecek. Ya dediğim gibi komple bir sistemde iyice bir arızasını araştırıp da bakmak lazım. Ya da iyi bir bakımdan geçirmek lazım arabayı.
Evet, şimdi aracımız buraya iyi geldi yani Amasra'dan bu tarafa o yoldan.
Tam 20 kilometre kala bize bu kıya yaptı yani.
Kaç? 7 kilometre.
20 kilometre kala diyorum, bize bu kıya yaptı.
Abana'dan sonra mı yaptı?
Tabii. Abana'dan hemen sonra yaptı işte.
Hmm.
Yani 15 kilometre kala.
Ama iyi o dağlarda falan Allah'a şükür.
Efendim?
O dağlarda falan sorun çıkmadı çok şükür.
Tabii tabii.
Evet, Çatalzeytin.